Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzelyurt'ta sizlere göz kayalarında gezmeye devam ediyorum. Şu an ikinci bölüme başladım arkadaşlar. Hadi beraber gezmeye diyorum. Bulunduğum alan arkadaşlar bakın. Üçüncü etap TOKİ binaları buradan bu şekilde gözüküyor. Sizlere biraz zoomlayayım. Oturmaya başladılar arkadaşlar Güzelyurt'ta. Evet, sizi fazla bekletmeden tarihi mekana geri dönüyorum. Bakın arkadaşlar, burası göz kayaları. Çok ön tarafları tahrip olmuş, uçmuş ama uçmayan noktalarını ve gizemli yerleri sizlere beraber keşfedelim diyorum. Burada bir tane yaşam alanı var. Bakın şurası göçmüş. Şu kısım göçmüş. Burada da bir tane büyük bir göz var. Yaklaşık e, tahminim dört metreye üç metre yüksekliğinde, ön tarafı uçmasaymış. Bayağı uzunmuş ama yine de on beş yirmi metre kapalı alanı var arkadaşlar. Buradan da şimdi diğer tarafa geçit var. Bakın burası da küçük bir göz. Büyük bir alana çıkıyor. Evet. İsmi üstünde göz kayaları, göz göz kayalar var arkadaşlar. Artık ismini böyle almış. Burada şimdi diğer tarafa geçiyorum. Büyük bir alandı burası. Burada da bir tane artık su kuyusu olarak mı kullandılar? Burası ön tarafını taşlarla çevirmişler. Çobanlar tahminim kullanıyor. Bakın üst tarafta uçmasaymış yerleşim yeri varmış. Gelin diğer tarafa geçit yapalım. Buradan gizemli noktalar kaçırmayalım. Bakın ağaçta nasıl da kayaların arasında kayısı büyümüş arkadaşlar. Rabbim gerçekten çok muhteşem.
Yaratıyor. Bak. Burada da bir tane gizemli nokta var arkadaşlar. Buradan da iç içe geçen bir yer var ama buradan geçmem mümkün değil arkadaşlar. Bakın. Burası toprak dolmuş. Artık su kuyusu mu ne oldu belli değil. Ben de çok iyiyim. Buraya kibar birisi olsa girer. Evet. Burada da aynı şekilde bakın. Göçük gene yaşamış. Ama sağlam noktalarını gelin çekelim bakalım buradan. Girelim. Burası gezebileceğim kadar büyük. Bakın. Burası ne amaçlı kullanılmış bilmiyorum. Bakın. Şöyle. Şuradan başlayalım. Sanki kilise gibi. Şöyle odası var. Buradan da birbirine geçit veren yerleri var arkadaşlar. Amaç neydi bilemiyorum. Bakın göz göz alanlar. Sadece yüksek kiliseyle kalmayın arkadaşlar. Gezdiğiniz zaman buralarda gezin. Ama çok dikkat edin. Burada da bir tane yaşam alanı var. İleriye doğru gidiyor mu? Gitmiyor arkadaşlar bakın. Buradan aralarda yok herhalde tahmini. Uh, yoruldum. İnanılmaz bir şey. Burada böylece duruyor arkadaşlar. Kimse bilemiyor buraları. Gezmeden gidiyorlar güzel güzel. Bak şurada da ön tarafı uçmuş. Bak, burada da kayalar görüyorsunuz. Burada da bir tane göç yaşayan bir yer var arkadaşlar. Bakın burada kayalar göçmüş. Oo. İleriye doğru gitmiyor.
Evet. Esrarengiz bölge var arkadaşlar. Daha önce videosunu çektim. Göz kayaları diye yazarsanız o videomu sonuna kadar izleyin. Gerçekten muhteşem. Bu tarafa kadar yürüyebilir miyim bilmiyorum. Oh, yüksek kayalıklar kendini gösterdi artık. Evet. Kısım kısım videoyu durutuyorum. Tam gizemli olan yerleri açıyorum. Çünkü farklı farklı yerlerden. Evet. Burada inşallah yırtıcı çıkmaz. İleriye doğru da gidiyor mu bilmiyorum. Şu kayanın arasından geçit var mı bilmiyorum. Bakalım. Ben zaten sığamam da. Burada bir şey yaşamış zaten de. Yok arkadaşlar. Geçit vermez burası. Buradan da çıktım. Şimdi yol kat ediyorum hala. Oo. Arkadaşlar çok bakın göz göz kayaların güzelliğine. Burada bir mekan geçit vermiyor arkadaşlar, göçmüş. Evet. Tahminim şu kaya yeni uçmuş. Bakın. Parlaklığını görüyorsunuz değil mi? Şuradan uçmuş. Belki bu sene. Oo, gölet gözükmeye başladı. Bakın. Evet, çay içtiğim nokta burasıydı herhalde tahminim arkadaşlar. Güzel yurdu. Zoomlamıştım. Kayalar bak buradan göçe göçe buraya yığılmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hep buradan kopan kayalar bunlar. Evet. Gelin bakalım biraz daha ileriye doğru yol kat edelim.
Yüksek kayalıkların eteğinde bakın burada da kuş öyle güzel göz kayanın gözüne yuva yapmış ki muhteşem, dolap gibi kullanmış burayı. Şurası çok güzel bakın. Evet, gelin bakalım. Az daha ileriye doğru gidelim. Evet, buradan tam. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Göz Kayaları'nda ikinci bölümü de bitirmiş oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımda abone olursanız çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.